Ne oldu? İçeride ne hakkında konuşuyordunuz? Özel olduğunu söylemişti. Ne olduğunu bana da söyleyecek misin peki?
Beni yarışmaya katılmaya ikna etmeye gelmiş.
Ya, bu hiç aklımdan geçmezdi. Sen ne dedin peki?
Kabul ettim.
Gerçekten mi? <gasps> Raj! İnanamıyorum. Bu kararınla öyle mutlu oldum ki.
Bazılarının nazarı değsin istemeyiz.
Şuna bak. Benim oğlum benden korkuyor. Ona nazar edebileceğimi düşünüyor. Ben öyle bir insan mıyım?
Raj, bilmek istiyorum. Ben dünden beri seni ikna etmeye çalışıyordum. Bay Vikrant bugün sana ne söyledi ki teklifini kabul ettin? Bu arada ne kadar değerli olduğumu da gördüm.
Ey yüce Tanrım! Niçin her şeyi bilmek zorundasın? Ne önemi var ki? Hem söylesem de anlamazsın. Sen o kadar zeki biri değilsin de.
Raj!
<laughs> Tamam, kızacak bir şey yok. Dinle. Benim yapacak çok işim var. Önce metinleri okumam lazım.
Raj, Divya bunu duyunca çok sevinecek. Sahnelere geri dönüyorsun. Bu harika, harika.
Haklısın. Divya çok mutlu olacaktır. Ama senin mutluluğunun önünde Divya'nın mutluluğu bir hiç. Teşekkür ederim Sarita.
Sana söz veriyorum. Sarita'ya iyi bakacak, onu memnun edeceğim. Ona hayal bile edemeyeceği bir mutluluk vereceğim. Ama önce bundan emin olmalıyım. Sarita'yı bir değerlendirmeye tabi tutacağım.
Aa, sen misin Raj?
İyi misin?
Raj abi. Yarışmanın fotoğrafları.
Bu Bay Vikrant. Ah, ne adam ama. O tam bir cevherdir. Çok yakışıklı bir adam. Eminim kendisini aşık edemeyeceği tek bir kız bile yoktur. Ve de zengin. Bildiğim kadarıyla parasının, servetinin haddi hesabı yok. Çok zeki, çok kültürlü. Dediklerine göre mülkleri çok fazlaymış.
İlk karısıyla evliliği nasıldı peki?
Çok iyiydi. Çok iyi bir ilişkileri vardı. Karısını gerçekten severdi ama zavallı kadın öldü. Hayattayken onu kraliçe gibi yaşattı.
Sarita'yı sevecek mi bunu merak ediyorum.
Ne? Duyamadım. Kim kimi sever dedin?
Yok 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 bir şey.
Yoksa Şila'yı Vikrant'la mı evlendirmeyi düşünüyorsunuz? Bildiğim kadarıyla Rohan...
Rica ediyorum o alçağın adını ağzına alma.
Rohan'ın adını duyunca öfkeden deliye döndü. Evet, o sıradan basit bir adam. Ama Vikrant, o çok zeki. Onunla uğraşırsan seni doğduğuna pişman eder.
Ne oluyor bilmiyorum. Sarita Raj'ı parmağında oynatıyor sanki.
Ne oldu anne? Niçin söyleniyorsun?
Yenge dediğin budala tekin biri değil, tamam mı? Divya'yı aradan çıkardı. Şimdi kendine bir yer edinmeye çalışıyor. Her fırsatta Raj'a sarıldığı gözümden kaçmadı. Ama görür o gününü. İstediğini almasına izin vermem ben. <laughs>
Anne. Anne. Artık onları durduramazsın. Çünkü ikisi de birbirine eşit derecede aşık.
Neye bakıyorsun?
Bu evin Sarita'ya layık olup olmadığına bakıyorum.
Ne demek bu?
Seni hiç tanımıyorum belki. Ama bu ev ona layık.
Beni hem gücendirdin hem iltifat ettin, değil mi? Bunu sevdim.
Ne karar verdin? Sarita sence Abiman için iyi bir anne olabilecek mi? Söyle.
Zor bir soru. Ama anlamanın bir yolu var.
Neymiş?
Sarita'yı birkaç günlüğüne buraya göndermen gerekiyor.
Sen ne dedin? Sarita'yı birkaç günlüğüne buraya göndermemi mi istiyorsun?
Evet. Senin için zor olduğunu biliyorum. Benim şu an bir eşe ihtiyacım yok ama Abiman'ın bir anneye ihtiyacı var. Tek istediğim Abiman okuldan döndüğünde evde olsun. Sarita onunla biraz zaman geçirsin. Ancak o zaman bir karar verebilirim.
Bakın Bay Suryavanshi, bizim bir çocuğumuz yok. Ama Sarita'da anne sevgisini gördüm ben. Benimle sanki bir çocukmuşum gibi ilgileniyor. Ve her şeyi o kadar mükemmel yapıyor ki herhangi bir yerde kusur bulmak mümkün değil.
Eğer ki Sarita Abiman'a anne sevgisi verebilirse onun için her şeyi yapabilirim.
Hayal kırıklığına uğramayacaksın. Ben bundan eminim. Abiman'ı çok mutlu edecek. Abiman,
Merhaba.
gelsene. Sana bir şey getirdim.
Nedir?
Bunu en sevdiğin teyzen yolladı.
O neden gelmedi?
Bugün evde çok işi var ama ilk fırsatta gelecektir, tamam mı? Ben artık gideyim, tamam?
Güle güle.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Baba, o amca çok iyi biri değil mi? Ha?
Hı hı. Yarından itibaren istediğini almış olacaksın. O teyze burada olacak.
Seni seviyorum baba.
Ben de seni seviyorum.
İnsaf artık Raj. Her şeyin her yerde. Aa, dönmüşsün. Babam sana bir iş vermişti değil mi?
Önemsiz bir iş, merak etme sen.
Başın mı ağrıyor senin? Ovayım mı?
Hayır.
Motorun. Eminim motosikletin yüzünden bacakların ağrıyordur. Sana hep söylüyorum, motosiklet kullanmaktan vazgeç ama her yere onunla gidiyorsun. Bekle, ben gidip krem getireceğim.
Ama ben arabayla...
Ayaklarını ver.
Ama hayır, cidden gerek yok.
Ver dedim. Ayaklarının ağrıdığını biliyorum.
Belki de bir zaman sonra burada değil de Vikrant'ın evinde olacaksın. Ben seni beğeneceğine eminim Sarita. Ve abiye o kadar iyi bakacaksın ki Vikrant çok şaşıracak. Kafi.
Sahi, nereye gitmiştin sen?
Ben drama yarışması ile ilgili bir toplantıdaydım. Senaryoları konuştuk. Ve Vikrant da oradaydı.
Raj, Vikrant sürekli peşinde sanki. Umarım bugün kötü bir şey dememiştir. Bence o adam delinin biri zaten.
Hayır, o adam deli falan değil. Yani deli demek yanlış olur. Zavallı oğlu için çok endişeleniyor sadece. Neticede bekar baba. Bugün çok önemli bir toplantı olduğunu bilmesine rağmen Abhiman'ın evde yalnız olduğundan söz ediyordu. Ben de konuyu açınca öğrenmiş oldum. Bir de bana seni sordu tabii Sarita. Abhiman'la arası iyi dedi. Belki onunla biraz vakit geçirmeyi düşünür. Bunu yaparsa iyi olur.
Bu adam gerçekten delirmiş. Oğluna bakmak için evine mi gideyim istiyor?
Otursana. Aslında haklısın evet ama bunun ne zararı olabilir? Doğrusu bu konuda ona söz verdim ben.
Öyleyse sözünü geri al.
Ya bunu benim için yapmazsın demek.
Sarita abinin beklentilerini karşılayabilecek mi? Gerçekten abinin annesi olabilir mi?
Sen evde olduğunu bilmiyordum. Raj acil bir iş için dışarıda olduğunu söylemişti.
Ben de aslında seni bekliyordum. Abi evde yalnız. Bu yüzden gitmeden onu sana teslim edeyim dedim. Yoksa yine bana ebeveynlik dersi verebilirdin. Lütfen içeri gel, buyur. Sanırım benden hiç hoşlanmıyorsun sen. Beni benimsemen mümkün görünmüyor.
Sende hoşlanacağım ne var ki? Ama yine de iyi bir şey yaptın. Kocamı drama yarışmasına katılması için ikna ettin. Çok teşekkür ederim.
Biliyor musun, ilginç bir huyum var. Beni sevmeyenlere karşı hep böyleyim. Ben onları çok seviyorum.
Hey Tanrım. Niçin seninle konuşuyorum ki? Oğlun nerede? Abi?
Odasında.
Odasında mı? O yaşta bir çocuğa ayrı bir oda mı verdin sen? Yalnız mı kalıyor? Gidip onu görebilir miyim?
Anne!
Abi?
Anne, anne, anne!
Geleceğini biliyordum. Babam dileğimi yerine getirdi. Teşekkür ederim baba. Bana bir anne getirdin. Seni seviyorum baba. Hadi benimle yukarı gel anne. Odamda birlikte oynayalım.
Abi, hayır.
Bırak öyle olsun.
Gördün mü baba? Annem seni bile susturdu. Sen burada kal. Ben annemi yukarı götürüp ona odamı göstereyim. İşte burası benim odam.
<laughs> Vay canına, ne çok oyuncağın var. Hepsi senin mi?
Evet.
Kim aldı bunları?
Babam aldı. O bana her gün yeni bir şeyler getirir. Yurt dışına gittiği zaman da dönerken mutlaka hediye alır. Ama o benimle hiç oynamaz. Ne zaman oynayalım desem bana vakti olmadığını, çok işi olduğunu söyler. Sen otur böyle hadi. Bir şeyler göstereyim. Bak şuna. Kim olduğunu biliyor musun? Annem beni burada bıraktı ve gitti.
Öyle mi? Ne kadar uzakta?
Gökyüzünde.
Bunu sana kim söyledi?
Tabii ki babam. Tanrı annemi yanına aldı demişti. Tanrı neden annemi aldı sence?
Bilmiyorum. Belki annen de tıpkı baban gibidir. O da o kadar meşgul ki kimse için vakti yok.
Aslında Tanrı annemi aldığında ben henüz çok ama çok küçük bir çocukmuşum. Her çocuğun bir annesi var. Neden benim yok? Sporda birinci oluyorum. Okulda da birinciyim. Herkesin annesi geliyor. Bir tek benim annem gelmiyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bu bir sır mı yoksa?
Evet, çok gizli. Kimseye söylemek yok.
Babama bile mi?
Hiç kimseye. Bana anne demek istiyorsun değil mi? Tamam, anne diyebilirsin. Ama sadece ikimiz yalnız olduğumuzda. Kimsenin önünde değil. Özellikle de babanın önünde asla. Anlaştık mı? Bu çok gizli.
Tamam.
Kimseye söylemek yok. Tamam mı?
Tamam.
Eğer Raj'la gerçek bir karı koca olabilseydik, benim de bu yaşta bir oğlum olacaktı. Eminim ona çok benzerdi.
Seni seviyorum.
Motosikletin anahtarı nerede? Nerede anahtarlar? Sarita'yı da Vikrant'ın evine gönderdim. Ona öyle çok alıştım ki onsuz hiçbir şey bulamıyorum. Bir arayıp sorayım. Onu özlediğim için değil ama oraya güvenli varıp varmadığını sorabilirim.
Alo?
Aslında bir şey sormak için aradım. Sarita oraya güvenli ulaştı değil mi?
Her şey yolunda. Ama test henüz başlamadı.
Test konusunda bir endişem yok Bay Suryavanshi. Ben oğlunun kalbini kazanacağından eminim. Ve senin de öyle.
Kalp ha? Ben kalbimin değil aklımın sesini dinlerim.
Herkes mutlaka bir ara kalbinin sesini dinler. En azından benim nazarımda. Neyse, ben sadece Sarita'nın iyi olduğunu bilmek istedim.
Onu özlüyor musun? Geleli daha yarım saat bile olmadı. Ona bu kadar düşkünsen başkasıyla nasıl evlendireceksin?
Bak, ben sadece onu merak ettiğim için aramıştım. Bunda da yanlış bir şey olduğunu sanmıyorum.
Tabii ki yanlış bir şey yok. Madem sordun sana söyleyeyim. O güvende. Aslında burası Bhopal'deki en güvenli yerdir. Sana bir şey diyeyim mi? Onsuz yaşamaya alışsan iyi olur. Yoksa onu bir başkasıyla evlendirmen çok zor. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.